Kimlesin?
Pikachu ile. Seni tuttum Pikachu.
Eyvallah.
Allah.
Beyefendi için
Ah!
Elini ağrıyor yavaş.
Vur bana.
Elini tak. Elini tak.
Eczaneye gidilecekmiş de.
Nereye gideceğiz?
Elini tak diyorum.
Sen gitmiyorsun. <laughs> Şöyle bandaj atılacak da buna.
Evet.
Bandaj.
Hayır.
Ha şimdi.
Nerede o?
Burada.
Şu yeni mahallede, Yeğenoğlu'nda.
Aa burada. Aa bak burada burada burada.
Şeyde, üniversitenin arkasında var.
Ah. Aa burada burada.
Var var tamam ben geliyorum, ne yapacağım?
Aa burada. Kaka aa burada burada.
Sonra eve
Abi.
Tolga ne yapacağım?
giderken alsak olmaz.
Ananı sikeyim. Bu ne lan? Bu nedir?
El el.
Benden hareketsiz.
Hayır, gidelim alalım da.
Oğlum bana ne işirdiniz lan?
Ben yazayım sen. Tamam doktora git.
Kuzen bir şey yok daha Ozan.
Doktora git yazsın.
Babana ağır.
Hoş geldin.
İyisin.
Ortalığı karıştırdım ya.
Oo, ortadan amına koyduk. De sen kimsin?
Sen kimsin?
Ömer bir tane daha vuralım.
Sen kimsin amına koyayım? Ha?
Tamam hadi.
Ömer bir sakin.
Tamam yavaş.
O yüz kaka.
Atatürk bir şey dedi mi?
300 500.
Atatürk bir şey dedi mi?
Atatürk benisi. Ah!
Öyle abi.
Abi! Koşalım.
Otur boş bana ne konuşuyorsun? Otur öyle.
Neye gideceğiz?
Otur öyle.
Ama olmaz. Ben değilim onu zaten. O orospu çocuğudur o. Ay! Ananı sikeyim.
Nasıl düştün Ömer?
Da bizi bilmiyor, tanımayan yok. Biz Ortaköy çocuğuyduk amına koyayım.
Kuzen bizi bilir kuzen.
Neredeydik?
Sen maç oynadın, beni niye çağırmadın?
Sen kimsin oğlum?
Emi.